Oyungezer Online'dan herkese merhaba. Ben Utku ve bu Immortal Redneck. Roguelike oyunlar herkese göre değil, farkındayım. Öldüğünüzde ona kadar sahip olduğunuz her şeyi kaybetmek, rastgele bölümlerde her şey yeniden başlamak çok az kişi kendine çekiyor. Ama bir de roguelite oyunlar var. Burada yine ölüm haritaya baştan başlamanız demek, fakat bu sefer karakteriniz her denemede daha da güçlenmekte.
Taking care of shit redneck style.
Yeni skill'ler, yeni silahlar açarak her denemede bir adım daha ileri gidiyorsunuz. Immortal Redneck'te roguelite türü için oynayabileceğiniz en harika oyunlardan biri olmuş. Oyunun başında çok kısa bir şekilde geçen hikayeyi daha da kısa bir şekilde özetlemem gerekirse şunları söyleyebilirim.
Guess we're not in Kansas anymore.
Amerika'nın güneyinde yaşayan ve Amerikalıların redneck dediği bir arkadaş Mısır'a tatile gidiyor.
Must be snookered or something.
Fakat yolda trafik kazası geçirdikten sonra kendisini mumyalanmış bir şekilde Giza piramitlerinde savaşırken buluyor. Hikaye bu. Zaten oyunun kontrolü size geçtikten sonra bu basit hikayenin hiçbir anlamı kalmayacak. Peki piramitlerde ne yapıyoruz? Şöyle ki piramitler küçük odalara bölünmüş durumdalar ve her odanın içinde belli bir sayıda düşman var. Bizim amacımız piramitlerin en üst katına çıkmak. Ama bunu ilk denememizde ya da onuncu denememizde yapmamız imkansız. Çünkü her yukarı çıktığımızda düşmanların da gücü artmakta. Ve bundan dolayı birçok kez öleceksiniz. Fakat oyunu roguelite yapan dinamikler burada devreye giriyor işte.
Straight out of Kansas.
Ölmeden önce düşmanlardan topladığımız altınları dirildiğimiz zaman yeni skill'ler açmak için kullanıyoruz.
Wait, no.
Ekstra can veya kritik hasar gibi skill'lerin yanında aynı zamanda kendilerine has güçleri olan karakterler açarak her denemede daha da güçleniyoruz.
Just like the one I have in Kansas.
Bu şekilde sanki taşı oyan heykeltıraş misali yavaş yavaş hedefe ulaşıyoruz.
You are so fucked, Marmon.
Güzel, öldük ama altınlarımızı topladık, skill'leri açtık. Fakat şöyle bir durum var. Piramite tekrar girmek için o an cebimizdeki altınların hepsini bekçilere vermemiz gerekiyor. Yani altınları önce skill'lere harcamamız gerekiyor. Ama oyunda ilerleyip bir sürü skill açtıktan sonra yeni skill'lerin maliyeti çok fazla artıyor. Diyelim ki kötü bir denemeden sonra sadece beş yüz altın topladınız ve o fiyata skill yok. O zaman piramite girmek için altınların hepsini feda etmeniz gerekmekte. Bu akıllı sistem sayesinde oyun oyuncuları taktikselliği etmekte. Düşmanların saldırılarından kaçmak, yerdeki can itemlarını optimize bir şekilde kullanmak ve mermi sayısına dikkat etmek Immortal Redneck'in kaosuna bir düzen getiriyor. Immortal Redneck yıldırım hızında bir oynanışa sahip. Koşarak odanın bir ucundan diğerine gitmek sadece saniyeler sürüyor. Sizi yavaşlatacak stamina ya da oynanışın akıcılığını çamura sokacak hiçbir şey yok.
Immortal Redneck sadece ama sadece saf doksanlar kafasında bir F P S. Immortal Redneck'i ne kadar tavsiye etsem azdır. O kadar fazla kutu işaretliyor ki F P S hayranları, roguelite severler, eski F P S'ciler ve modern askeri F P S'lerin yavaş temposundan sıkılanlar. Steam'deki otuz bir liralık fiyat etiketi on saatin üzerindeki oynanış süresi Immortal Redneck'i fiyatın hakkını veren bir oyun yapmakta. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.